Kocaman bir cam şişenin içine hapsoldum ve buradan nasıl çıkacağımı gerçekten bilmiyorum. Etrafta da onlarca şişe var ve buradan bir an önce birlikte çıkmamız lazım. Merhaba arkadaşlar, Pita Minecraft kanalına hoş geldiniz. Bugün kocaman bir iksir şişesinin içine hapsolduk ve buradan çıkmaya çalışacağız. Bakın etrafta başka biyomlar var, başka şişeler var ve içlerinde inekler var, şurada domuzlar var, arkada koyunlar var. Galiba öncelikle burada tamamen burayı keşfedip hem de burada güçlenip oraya devam edeceğiz. Aa, ileride de kocaman bir havuz var. Şimdi öncelikle şurada galiba bir mağara var. Evet, mağaraya girelim, biraz kazalım. Aşağıda maden buluruz belki. Madenlerle kendimizi güçlendiririz ve karşıya gideriz. Hem de o inekleri buraya çekip burada onlara güzel bir alan yaparız. Kazmaya başlayalım hemen. Kendimize bir kazma yapalım. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha farklı nasıl videolar çekebilirim siz bana söylerseniz ben de o tarz videolar çekerim ve sizi daha mutlu edebilirim. Şimdi hemen bir kazma yapalım ve madenimize inelim. Şimdi aşağıda bizi neler bekliyor hiç bilmiyorum. Aa, geldiğimiz anda bir kömür. Hemen kömürleri kazalım. Hem zaten burası karanlık olacak, bir meşale yaparız. Şöyle hemen kazalım. Aa, arkasında devam ediyor hala da. Taş devrini açtık, evet. Şöyle kazmaya devam ediyorum. Vay, buradan camımız açıldı. Bak karşıda başka bir şeyler de var. Aa, köylüler var karşıda. Oralarda hepsine gideceğiz. Öncelikle ben hemen biraz taş kazıp taş kazma yapmak istiyorum. Çünkü çok zorlanıyoruz tahta kazmayla. Tahta kazma bizi bayağı zorlayacak. Hemen taş kazmamızı yapalım. Bu arada aşağıda canavarlar da çıkabilir. Biraz sonra madene ineceğiz büyük ihtimal. Hemen bir kılıç da yapmam lazım kendime. Çünkü bu modda öldüğümüzde bir daha canlanamıyoruz biliyorsunuz. Evet, yeterli taşımız oldu diye farz ediyorum. Hemen çıkalım. Biraz taş kazma yapalım. Evet, biraz daha madenimize devam edeceğiz. Aa, gece oldu. İnşallah canavar gelmez buraya. Karşıya gitmek istiyorum. Bu hayvanları kendim alıp hem de yatak yapmam lazım. Orada koyun da var. Bir de acıkırsak diye şurada balık vardır diye tahmin ediyorum. Evet var. Balıklardan alalım. Bunları da kömürlerle pişiririz zaten. Hemen bunları abi ocak yapmam lazım. Ocağımızı yapalım. Kömürle pişirelim bunları. Ocağımızı da şuraya koyalım. Evet. Şimdi bunlar pişerken bir de şu kömürlerden biraz alıp kendimize meşale yapalım. Tamamdır, bu kadar yeterli. Hemen inelim madenimize devam edelim. Çünkü madende demir çıkartabiliriz belki. Demir çıkartırsak çok güzel olur. Hemen demir kazmaya geçeriz daha hızlı. Ve demir. Evet. Sanki kendi elimle koymuş gibi buldum ya. Gerçekten bu arada kendi elimle koymadım. Burası hazır bir harita biliyorsunuz. Evet, hemen şuradan demirlerimizi alalım.
Demirlerle kendimize demir kazma yapalım, demir kask yapalım, demir zırh yapalım. Hatta kendimize demir kalkan bile yapabiliriz. Çünkü karşımıza ne çıkacak bilmiyorum. Korunmamız lazım, ölmememiz lazım. Ölmeden burada hayatta kalıp bütün şişelerin içini gezip en son bu şişelerden kurtulmamız lazım. Hatta yeterince blok yaparsak daha çok güçlenmeden sadece inekleri buraya, inekleri, koyunları buraya getirebiliriz. Ve işimize yarar. Hem yatağımızı yaparız, geceleri sıkıntı çekmeyiz. Bir an önce buradan kurtulmuş oluruz. Bu arada çok fazla kömürümüz var. Bunlar bizim zaten işimize yarayacak. Çok iyi oldu bunlar. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok merak ediyorum. Yeni açtım kanalı. Sizinle birlikte öğreneceğim Minecraft'ı. Şu an çok az biliyorum. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şurada demirimiz kalmış. Şimdi bir çıkalım, demirlerimizi eritelim. Hem de balıklarımız pişmiştir. Onları alırız. Evet, balıklarımız da pişmiş. Aa bak, buğday tohumumuz var. Biraz sonra inekleri getirirken bu buğday tohumu lazım olacak. O yüzden hemen bir tane çapa yapalım. Evet. Çapamızı da yaptık. Şuraya koyabiliriz tohumumuzu şimdilik. Kemik tozu bulursak eğer kemik tozuyla hemen büyütebiliriz buğdayı ve inekleri buraya getirirken çok rahatlıkla getiririz. Bu arada şuradan oraya bir yol yapmam lazım. Yolun da etrafını çevrelemem lazım. Çünkü inekler aşağı düşebilir. Aşağı düşerse ineksiz kalacağız gerçekten. O yüzden onu unutmadan yapmamız lazım. Şimdi şuraya kömürlerimizin hepsini koyalım. Andezit, diorit, kırık taş. Tamamdır. Taşla işimiz yok. Bir saniye. Demirleri koyacağız. Söylesenize. Şuraya kullanmadığımız bir şey var mı? Şu anlık şunları kullanmıyoruz. Şunu da şuraya koyabiliriz. Andezitler şurada dursun. Şunları birleştirelim. Çubuklarımız dursun. Evet. Daha aç değiliz. Acıkana kadar biraz daha maden kazmaya devam edelim. Kendime demirden bir kılıç yapmak istiyorum. Çünkü aşağıda büyük ihtimal canavar vardır. Çünkü seslerini duyuyorum. Bir örümcek sesi geliyor. Hatta fazla bir örümcek sesi geliyor. Anlayamadım. Galiba aşağıda bir örümcek yuvası falan var. Şuradan devam edelim. Merdiven şeklinde. Aa, redstone çıktı. Redstone'da bir şey ama bu redstone çok zor kırarız. Demir kazma ve altın. Demir kazma yapmamız lazım. Oo, şimşek çaktı. Yukarıda hava çok kötü galiba. Şu altınları da hemen toplayalım. Yukarıda havalar çok kötü ama şişenin kapağı var aslında. Şişenin kapağından bize yağmur da gelmez. Dışarıda yağmur yağıyordur büyük ihtimal. Hemen biz bir demir kazma yapalım. Çok daha rahat şuraları kazmamız lazım. Aa bak, dışarıda yağmur yağıyor. Çok korkunç duruyor. İnşallah birisi gelmez. Bir canavar gelmez. Şimdi demirlerimiz olmuş. Şurada hemen bir demir kazma yapalım kendimize. Demir kazmamızı aldık. Sonra bir tane demir kılıç yapalım.
Çünkü her an karşımıza ne çıkacağını bilmiyoruz. Demir kılıcımız da hazır. Ben aslında kendime demir bir set yapmak istiyorum buradan. Daha fazla demir çıkarsa çok iyi olur. Şöyle bir demir kaskımızı yapalım. Evet, demir kaskımız hazır. Diğer demirlerle de devam ederiz. Demir kaskımızı hemen giyelim. Bakalım bir kendimiz nasıl olduk. Oh, gayet korunaklı gözüküyorum. Bu arada skinim çok güzel. Siz ne düşünüyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi diğer demirlerimizi de alalım. Kendimize bir demir zırh yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Demir ayakkabı yapalım o zaman. Demir ayakkabımızı yapabiliriz. Aslında buna şu an gerek var mı? Neyse olsun, yaptık artık. Ayakkabılarımıza bakalım. <laughs> Şu an çok komik duruyor. Neyse. Devam edelim. Aşağı iniyorum. Biraz daha kazalım. Hem de altın vardı orada. Altınları kazmaya devam edebiliriz. Of, sağlığım gitti. Neyse ki üstümde zırh vardı. Bak işe yaradı şimdi burada. Şu red zone'ları da toplayalım. Red zone'ları işimize yarayabilir. Aa, camı kırmamam lazım. Bu arada aşağı düşersem direkt ölürüm. Arkadaşlar burada gerçekten tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Çünkü Minecraft'ı çok az biliyorum. Mesela şu an red zone kullanmayı çok bilmiyorum. Ama sizinle birlikte öğreneceğim eminim. Burada da cam var. Burayı da kırmamam lazım. Şimdi şöyle şuradan devam edelim. İyice ışıklandırmak istiyorum burayı. Bu arada bloklar, taş blokların hepsi bizim işimize yarayacak. Çünkü karşıya giderken bu taş blokları kullanacağız. Yine demir çıktı. Demire zaten çok ihtiyacım var. Demir set yapacağız. Çok iyi oldu bu. Güzel bir madenmiş gerçekten. Şanslı hissediyorum kendimi. Bir su sesi geliyor ya da lav sesi mi? Kaynar bir ses geliyor. Bir yerlerde lav da olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Lava düşmememiz lazım. Hem örümcek sesi geliyor şu an. Duyuyor musunuz bilmiyorum tam olarak. Hem örümcek sesi hem lav sesi geliyor. Gelmiyorsa da ben size efekt olarak veririm bunu. Bir lav sesi geliyor gerçekten. Bir anda buraya lav dolacak diye ödüm kopuyor. Red zone'larımız bayağı oldu. Red zone nerede işimize yarayacak bilmiyorum ama bakalım. Bir demir daha çıktı buradan. Evet, demirler devam ediyor. Çok iyi. Demir set rahatlıkla yapabilirim artık. Yukarılarda bir şey var mıdır acaba? Yukarılara da kazabiliriz. Burada bir şey yok galiba artık. Ne tarafa gidelim? Nereden gelmiştik? Nereden geldiğimi unuttum. Merdivenimizi mi kırdık? Allah kahretmesin, merdiveni kırmışız. Merdiveni kırmışız. Şu katta devam edebiliriz aslında etrafa. Çünkü bir örümcek sesi geliyor. Onu bulmam lazım. Bu örümcek sesi beni korkutmaya başladı. Şuradan mı geliyor acaba?
Bir an korktum. <laughs> Şuraya yakın örümcek. Galiba buradan bir yerden geliyor ses. Şöyle kazarak gitsek. Evet, yine kömür bulduk. Aa, bak burada bir yerde olabilir. Yosunlanmış çünkü. Ve kazmam bitti. Hemen bir kazma yapıp geleceğim. Örümcek orada. Kesinlikle orada örümcek. Şuraya demirlerimizi koyalım önce. Demirlerimiz olsun. Şurada bir demir var ama kazma yapmamıza yetmeyecek. Taş kazma olmaz. Acıkmadık bu ara hala da. Altınlarımızı da koyacağız ocağımıza. Şimdi kendimize ne yapabiliriz? Şimdi şuraya fazlalıkları koyalım. Şunlar da burada hatıra kalsın. Bunlarla başladım diyebilirim burada. Kırık taşlar işimize yarayacak karşıya geçerken. Şunlar da şimdilik şurada durabilir. Topraklarımız bizimle kalsın. Şu meşe tahtalarını da şey olarak kullanabilirim. Biraz daha ağaç kesip karşı kenarlara koruma olarak onları yapabilirim. Şimdi hemen kazmamızı yapalım ve aşağıda asıl işimize devam edelim. Çünkü örümcekler orada büyük ihtimal. Buldum gibi hissediyorum. Ah, yine yanlış yere indim. Ve sağlığım gitti. Şurada mıydı? Aynen. Şurada bir yerde bak, sesi geliyor zaten. Acaba üstlerinden mi gör? Hayır. Burada bir şey. Aha, örümcek. Gerçekten burada örümcek. Vurabiliyor muyum? Vuramıyorum ve aşağıda bir sandık var. O sandığa ulaşmam lazım ama örümceklerden korkuyorum gerçekten. Şuradan galiba vurabilirim. Sağlığım gitmeden. Evet. Ölün lan. Ölün. Vuruyor. Bana vuruyor. Vuruyor. Bana vurdu. Bir tanesini öldürdüm. Evet, onu da öldürdüm. Aşağıda başka örümcek var mı? Aha, vurdu bana. Kaç. Başka örümcek de var aşağıda. Şurayı açsam. Şurada örümcek görebiliyorum ama bana vurmasından korkuyorum gerçekten. Şuradan vurabileceğim. Evet, vurdum. Evet, onu da aldım. Başka örümcek yok. Aa, şurada. Burada var. Burada var. Gerçekten burada var. Burada örümcek var. Aha, bana vurdu. Hemen biraz sağlık doldurmam lazım. Şunları öldürmem lazım. Çok korkunç duruyorlar. <clears throat> Şurayı da kırsam. Evet, şuradan görebiliyorum. Şunları vurabilmem lazım benim. Şurayı da kırayım. Altını vurdum yanlışlıkla. Korkudan. O örümcek doğan yeri kırmam lazım bir an önce. Çünkü oradan örümcek doğmaya devam edecek. Kırıyorum. Hiçbir örümcek gelmeden kırmam lazım. Evet, kırdım. Bir tane daha var burada. Öl lan. Öl lan. Havada asılı kalmış. Evet. Şimdi öncelikle şurayı bir aydınlatalım. Ve etrafımızı görelim. Başka örümcek var mı? Oho, iki tane sandık var.
Şimdi bunun altın elma. Evet. Demirler. Demir zaten vardı bende de. Çürük et. Alalım bunları da, belki işimize yarar. Çürük et var. Müzik diski. Aa, bu ne işe yarayacak acaba? Ve barutumuz var. Tamam. Burada ne varmış? Altın külçe. Çok iyi. Redstone zaten bende var. Tohumları alalım. Tohumlarla kendimize bir şeyler ekebiliriz. İpleri alalım. Bak, koyunlara ulaşamazsak yatak yapabiliriz. Evet. Barut. Barutlarımızı hepsini toplayalım bir yere. Zaten yer kaplıyor. Aa, kemik. Bak, kemiklerle kemik tozu yapıp tohumlarımızı hemen yetiştirebiliriz. Bir de ekmek çok güzel. Gerisi kalsın. Şimdi geri çıkalım. Ve hemen gidelim yukarı. Örümcekleri bulduk nasıl olsa. Şimdi artık karşıya geçebiliriz bence. Hem bayağı birikti şeyimiz. Hem de bak şimdi şunları kemik tozu yapacağız. Bir saniye. Şunu koyduk. Nasıl yapılıyor? Şurada mı yapacağız? Burada mı yapacağız? Kemik tozunu nerede yapıyoruz? Arkadaşlar bilen var mı? Kemik tozunu nerede yapıyorduk? Kemik tozu. İpten kemik tozu mu olur? Allah aşkına söylesenize. Şimdi kemikler nerede? Kemikler burada. Evet, kemik tozu. Şimdi bunları hepsini kemik tozu yapalım. Çünkü bize gerçekten lazım olacak. Şimdi bak. Şuraya kemik tozlarımızı alalım. Evet, buğdayımız büyüdü. Hemen buğdayımızı alalım. Biraz daha buğday ekebileceğiz. Şimdi şöyle. Çapamız vardı bizim bir tane. Çapamızı şuraya alalım. Şurayı bir tarla yapalım şöyle. Şöyle kıralım. Aynen. Şimdi şuraya buğdayları dolduralım. Çünkü daha çiftleştireceğiz biliyorsunuz inekleri, koyunları. Evet, şimdi kemik tozlarıyla bunları hemen büyütelim. Çünkü biraz sonra oraya geçeceğiz. Bunlar işimize yaramayacak. Şu an sadece biz şunları toplasak yeterli. Buğdaylarımızı topladık. Bir kere daha ekelim. Artık kendisi büyüsün. Hatta elimizde hala bir kemik tozu var. Birkaç tane daha büyütebiliriz. Şöyle. Evet. İki tane daha büyüdü. Hemen kalanları da ekelim. Şöyle çapayla şurayı iyice ben kazmak istiyorum her yeri. Şurayı tamamen bir tarlaya çevirebiliriz. Buğdaylarımızı ekelim. Çünkü ineklerimiz, koyunlarımız hepsi buğdayla besleyeceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir yatak yapabilir miyiz? Öncelikle şunlardan bir yün çıkartalım. Yünlerimizle kendimize bir yatak yapalım bence. Çünkü gece olduğunda geceyi hızlıca atlatabiliriz. Evet. Yatağımız hazır. Yatağımızı nereye koysak? Şöyle şuraya koyalım bence. Aynen. Yatağımız şimdilik dursun burada. Şimdi yapmamız gereken karşıya geçmek. Hemen biz karşıya geçme işlemlerimizi başlatalım. Şuraya bir tane kapı yapmak istiyorum. Kapımızı koyalım şuraya. Kapıyı şöyle. Evet. Aslında bunu kapı değil çit yapabilirim ama neyse, kapı daha iyi. Kapıyı aldık. Şöyle kapımızı atalım oraya. Evet, güzel bir kapı oldu. Karşıya açılan bir kapı.
Çok iyi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Taşlarla bir yol yapmak istiyorum. Çünkü elimde çok fazla taş var. Şöyle taşlarımızı alalım. Taştan yolumuzu yapalım. Şöyle şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane. Sonra şöyle devam edelim. Karşıya ulaştığımda görmüş olacaksınız zaten. <clears throat> Evet, geldim. İçeride ne var hemen bakalım bir. Şimdi öncelikle ama bir dakika, ben burayı açarsam kaçabilirler. O yüzden hemen şurayı tamamlayayım ben. Güzel bir yol olacak gerçekten. Resmen resmen hayvanlarımıza açılan bir yol olacak. Neyse onu sonradan düzeltirim. Ya da kenarları taş da yapabilirim. Taş elimde daha fazla. Ağaçları hem kullanabiliriz. Başka bir şeyde tahtaları. O yüzden taşla bitirebilirim ben burayı. Evet, şimdi şu korumasını da yapalım. Şu yeter herhalde burası geçmeye. Zaten bir tünel mantığında olacak. Hatta ben buraya bir tünel yapsam çok güzel olur ama bir saniye bakalım, taşımız yetmeyecek gibi duruyor. Tüneli sonra yapalım. Oo, ineklerin sesleri geliyor. Evet, yolumuz hazır. Şimdi şurayı bir kıralım. İçeri bir girelim. Neler var bakalım. Şöyle bir temizleyelim şurayı. Aa, burada bir sandık var. Aa, zaten buğday varmış burada. Şu buğdayları alalım biz. Evet. Hadi bir tane buğdayımızla inekleri karşı bizim kendi alanımıza geçirelim. Hadi gelin bakalım. Gel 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 gel. Hadi gidiyoruz yeni evinize. Yeni eviniz hayırlı olsun. Gel bakalım. Hayır, yukarı çıkma. Hayır, gel içeri gir. İçeri gir. Hayır. Hayır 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 hayır. Ne yapıyorsunuz? Orada öpüşmeyin. Şurayı kırayım hemen. Şuradan mı giremiyorlar acaba bu kapıdan dolayı? Hemen kırıyorum. Düşecek aşağı, dur. Dur, düşme. Düşme. Evet. Gel. Gel buraya. Evet, kapıdan dolayı giremiyorlarmış. Ben yine de şu kapıyı şuraya tekrar atayım. Tamamdır. Hadi bakalım bir çiftleşin siz. Hadi bakalım. Bir tane. Evet. Bir tane küçük ineğimiz oldu. Çok iyi. Şimdi bizim yapmamız gereken hemen. Hayır bekle, sen orada bekle. Hemen karşı tarafa da bir yer yapmamız lazım. Evet, kırık taşımız hala var bu arada. Kırık taşımız olduğu için rahatız. Şimdi koyunları da oradan buraya getireceğiz. Ben tamamen çiftlik yapacağım galiba ya. İlk yeri. İlk şişenin içini tamamen bir çiftlik olarak adlandıracağız zaten. Çiftlik dediğimde de orayı anlarsınız hemen. Şöyle şuradan da bir geçit yapalım. Merhabalar. Nasılsınız? Hadi gel. Gelin siz de. Şuradan geçeceğiz. Burayı biraz koridor yaptık. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel gel. Hey sen de gelsene. Gel bak buradayım hey. Gel bak gel gel gel. Gel. Hayır hayır. Of, bu kapıdan geçemiyorlar ya. Bir saniye hemen kırıyorum. Koyunlar düşmeden kırmam lazım. Bir tanesi düştü mü? Bir tanesi düştü mü? Koyunumuzu öldürdük ya. Şu kapı bana gerçekten büyük sıkıntıya sokuyor. Ben en iyisi şöyle yapayım. Şu kapı şurada dursun şimdi. <clears throat> Başka koyunumuz yok çünkü şu an. Koyunumuzu çiftleştiremeyeceğiz. Allah'tan yatak yaptık. Benim hemen şuraya bir çit kapısı yapmam lazım. Çit kapısı olmadığı için sürekli düşüyor.
Evet, benim hemen bir çit kapısı yapmam lazım. Çit kapısını yapalım çünkü oradan hemen düşüyorlar çit kapısı olmayınca. Bir saniye. Hayır, çit bu. Kapısı nasıl oluyordu? Pardon, şöyle oluyordu. Evet. Çit kapısını aldım. Hemen şuraya kıralım. Bu arada gece de oluyor. Neyse ki yatağımız var. Ve koyunu gerçekten öldürmeden yatak yaptığım için çok mutluyum. Sakın kaçmayın, bir saniye. Evet, şuraya çit kapısı koyarsam şimdi gidemezler. Çit kapımız çok güzel oldu bu arada. Şimdi evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yarın diğer hayvanlarımızı da buraya getireceğiz. Şimdi ben artık uyuyorum. Gerçekten çok yoruldum. İyi geceler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay.